Revox Biberiye Şampuanı, saç dökülmesini azaltmaya ve saç derisini güçlendirmeye yardımcı olan bitkisel içerikli bir saç bakım ürünüdür. Biberiye özleri sayesinde saç köklerini besleyerek sağlıklı uzamasını destekler ve saç tellerini güçlendirir. Sülfat ve paraben içermeyen formülüyle saçları yıpratmadan temizlemeyi hedefler. Revox Biberiye Şampuanı ne işe yarar? Saç dökülmesini önlemeye yardımcı olur. Saç köklerini besleyerek saçların daha güçlü uzamasını destekler. Saç tellerini kalınlaştırarak hacimli ve dolgun bir görünüm sağlar. Saç derisini arındırarak kepek oluşumunu önleyebilir. İçeriğindeki biberiye sayesinde kan dolaşımını hızlandırarak saçların daha sağlıklı olmasına katkı sağlar. Revox Biberiye Şampuanı nasıl kullanılır? Islak saça yeterli miktarda uygulanır. Parmak uçlarıyla masaj yaparak saç derisine iyice yedirilir. 2-3 dakika bekletildikten sonra bol su ile durulanır. Daha etkili sonuç almak için düzenli kullanımı önerilir. Revox Biberiye Şampuanı kullananların yorumları. Kullanıcı yorumlarına göre şampuan, düzenli kullanımda saç dökülmesini azalttığı ve saçları güçlendirdiği yönünde olumlu geri dönüşler alıyor. Bazı kullanıcılar saçlarının daha hızlı uzadığını belirtirken, bazıları da kepeklenmeyi azalttığını ifade ediyor. Ancak saç tipine bağlı olarak etkiler değişebilir ve bazı kullanıcılar ilk haftalarda saçın alışma sürecinde hafif kuruluk yaşayabileceğini belirtiyor.